İster çocuklar, ister ilişkiler, isterse sadece eski ilkeler olsun, bazı şeyler oyunculuk kariyerinizden daha önemlidir.
In this job, you carry one suitcase. Your home is the available transportation.
WatchMojo.com'a hoş geldiniz. Bugün şöhretten kaçan 10 oyuncuyu geriye doğru sayıyoruz.
And if that's not a true hero, then I don't know what is.
Bu listemizde büyük ün ve başarıya kavuşan ve büyük şaşadan gönüllü olarak uzaklaşan aktör ve aktrisleri inceleyeceğiz.
Poor kid, what are you talking about? He's the richest kid in the world.
You don't have children, do you, Dave?
Yoğun işlerine büyük ara veren, sonra kariyerlerine kaldıkları yerden devam edenler de bu listeye dahil.
Don't you ever just kick back?
10 numara Phoebe Cates.
Hi, Brad.
Ridgemont Lisesi'nde hızlı günlerde oynayan fıstığa ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Artık merak etmeyin. Çünkü Phoebe Cates oyunculuk sahnelerinden 1994 yılında çocuklarını büyütmek için emekli oldu. Onu suçlamıyoruz. Ne de olsa çocuk sahibi olmak zor iş. Sadece yönetmen arkadaşına yaptığı iyilik ile 2001 yılında yıl dönümü partisi ile kısa süreli bir dönüş yaptı.
You don't miss it.
Never.
Şöhret adına her şey Gremlin kadın için kocaman bir sessizlikti.
Thanks for walking me home, Billy.
Hey, no prob.
Night.
9 numara Renée Zellwegger.
Here I am.
Renée Zellwegger 2000'lerin başında dünyayı sallıyordu. Bridget Jones'u canlandırmak ilk adımdı. Soğuk Daire'de en iyi yardımcı kadın oyuncu Oscar'ını evine götürdü.
That's my daddy.
Ne hikmetse filmleri giderek popülaritesini kaybetti. Sonunda sempatik oyuncu 5 yıl ara vermeye karar verdi. Zellweger fanları korkmasın. Yakın zamanda ekranlara geri döneceği haberi geldi. Ama bu sefer birazcık farklı görebiliriz.
People don't know me in my 40s. She's in her 40s. Perhaps I look different. Who doesn't as they get older? But I am different. I am happy.
8 numara Cary Grant.
Hello there.
Hello.
Hangi filmlerde yer aldığını hatırlamadıysanız bir film kurduna Hitchcock'ın Gizli Teşkilat filminin ne kadar iyi olduğunu sorun.
Tell me, why are you so good to me?
Shall I climb up and tell you why?
Ama kızı doğduğunda Grant 62 yaşındaydı. Ona bütün ilgisini yoğunlaştırmak için her şeyi bıraktı.
Sure. And change is fun. For a while.
Yine de bazı şirketlerin yönetmenler kurulu için aktif bir şekilde çalışıyordu.
96'da Tokyo maceralarından sonra bir daha ekranları şereflendirmedi.
Oh, I have to get home. It's our 25th wedding anniversary tomorrow. I've never missed one.
1986 yılında öldüğünde sinema severler bir ikonu kaybetmenin üzüntüsünü yaşadılar.
How about getting out of here? Come on, child, out.
7 numara Grace Kelly.
Oh, it's enchanting.
Başka bir Hollywood ikonu Grace Kelly, Hitchcock'ın tür belirleyici Kahraman Şerif filminde beyaz perdede parladı. Peki neden uzaklaştı? Bunun için çok çok iyi bir sebebi var. Çünkü prenses oldu. Evet doğru. 1956'da 26 yaşında Kelly, Monaco Prensesi Rainier ile evlendi.
Well, I sort of became a princess before I had much time to imagine what it would be.
Artık oyunculuk yapmaya izni yoktu. Bu yüzden iyiliksever bir peri olmaya karar verdi.
Grace bowed to the outcry and gave up her hopes of returning to acting.
Anlaşılan sinema kraliyeti neredeyse gerçek kraliyetle birebir aynı.
Guess I'd better start setting up for dinner.
6 numara Freddie Prinze Jr.
You ready to go?
Genç izleyiciler için hazırlanan oldukça fazla sayıda romantik komediden sonra Freddie Prinze Jr. Amerika'nın bir sonraki kalp çarpıntısı olmakla cezalandırıldı.
What now?
I don't know.
Ama sıra büyük başrollere gelince sahne ışıklarından kaçtı.
You need your space from Crokerland and probably from me too.
Bununla birlikte bir dövüş organizasyonunda az rastlanan konuk olarak karşımıza çıktı.
You will team up with John Cena. Yeah.
Son yıllarda birkaç seslendirme işi yaptı ve Hit Show 24'te küçük bir bölümü de oldu. Tüm bunların dışında eski şöhretine ve şaşasına erişmek için neredeyse hiç efor sarf etmedi.
Do whatever you guys do.
5 numara Mara Wilson.
She's not as good. She always gets parts and she never does the voices. She smells funny too.
80'lerin sonunda 90'ların başında doğduysanız muhtemelen bu çocuk yıldızı hatırlayacaksınız.
I love you.
Ne de olsa klasikler Bayan Doubtfire ve Matilda'da oynadı. Diğer çocuk yıldızlarda olduğu gibi ya erken emekli olursun ya da en sonunda dağıldığını görene kadar yaşarsın.
I know how this all works.
Neyse ki Wilson bu seçeneklerin ilkini yaptı ve 2013'te kariyeri ısınınca açıkça bir daha rol alamayacağını belirtti.
It's true. It's very true.
Bir kitap anlaşması yaptı ve ilk romanını 2016'da yayınlayacak. Heyecanla bekliyoruz.
Well, certainly you are the voice of experience, having been there and then extricated yourself from the whole business.
<laughs> Yeah. Yeah.
4 numara Greta Garbo.
Bu İsveç asıllı oyuncu Hollywood'un temellerinden biri olan MGM tarafından yetiştirildi. Kariyerinin başlarında ise birçok şaheserde yer aldı.
That mist covers everything, and out of it may rise at any moment the shape of the beloved one.
O zamanlar bir felaket olarak nitelendirilen iki yüzlü kadındaki rolünden sonra oyunculuğu bırakmak zorunda kaldı.
I thought you'd sympathize.
Tesadüfen tam o sıralarda kendisine kariyeri sona eren birini canlandırması için Sunset Bulvarı'nda rol teklif edilmişti.
All right, Mr. DeMille, I'm ready for my close-up.
Rol kendisi için biçilmiş kaftan olsa da geri çevirdi.
She managed it.
3 numara Dave Chappelle. Bir dönem herkesin ağzında aynı replik vardı. Ben Rick James'im kevaşe.
I'm Rick James, bitch.
90'ların sonu ve 2000'lerin başındaki film yığını içinde Dave Chappelle en büyük komedyenlerden biriydi.
Smoke weed in peace.
Bize inanmadınız mı? Sadece inanılmaz komik Chappelle'in şovunu izleyin.
Hollywood's a crazy place.
Serilerdeki birkaç türbülanstan sonra Chappelle yaratıcı özgürlüğünden mutlu olmadığını söyleyerek 3. sezonda çekimleri bitmeden bıraktı.
Don't go nowhere, we'll be right back.
2007'den beri hala stand-up gösterisi yapıyor ama neredeyse medyada hiç boy göstermedi.
I'm Dave Chappelle, you're the best audience in the world. I'm out!
2 numara Macaulay Culkin. Islak haydutlar ya da yapışkan haydutlar ya da kendilerine her ne diyorlarsa onları kovalarken evde tek başına ve devam filmlerinden sonra herkesin en sevdiği şakacısı oldu.
We're the Wet Bandits.
1994'teki o sevimli velet sonraları oynadığı filmlerde beklenenin çok altında bir performans sergilemişti.
Cadbury.
9 yıl ekrandan kaybolduktan sonra bağımsız filmlerde ve çok küçük rollerde yer almayı kabul etti.
Now I'm too busy to hang out with me.
Michael Jackson ile olan anlaşılamaz ilişkisi ve uyuşturucu davaları sonrasında kariyeri dibe vurdu. Macaulay Culkin şimdilerde Pizza Underground adında bir komedi rock grubu ile performans sergiliyor. Bir numaramıza geçmeden önce işte hatırlamaya değer birkaç kişi daha.
Yeah. Hello. That's good.
You're joking, right?
No, I've just changed my mind.
Well, I'm funny how? I mean funny like I'm a clown, I amuse you. I make you laugh.
Well, now that is so sweet, Frank. Thank you. That is so sweet.
1 numara Rick Moranis.
Okay, who brought the dog?
Altın çağında Rick Moranis en komik aktörlerden biriydi. Ghostbusters ve Spaceballs arasında bu gözlüklü aktör bizi ilmek ilmek işledi.
I always have coffee when I watch Radar. You know that. Of course I do, sir. Everybody knows that.
Onun aktörlüğü bırakma sebebi maalesef kendisi kadar komik değil. Eşi Ann 1991'de göğüs kanserinden öldükten sonra ailesiyle birlikte daha fazla zaman geçirmek için emekli oldu.
That's great!
It's not that great.
Why?
I shrunk the kids.
Birkaç küçük rolde yer alsa da sinemada onu izlemeyi gerçekten özlüyoruz. Ama onun için çok önemli olan bu kararına da saygımız sonsuz.
Thanks. Bye, honey.
Listemize katılıyor musunuz?
I think I'm bleeding inside my chest.
Şöhreti ardında bırakan hangi aktörleri özlüyorsunuz?
I don't think I can make it up.
Daha fazla eğlenceli Top 10 listeleri için WatchMojo.com Türkiye'ye hemen abone olun.
Yeah, okay. Thanks.